Yesrib'in Medineleşmesinde mimar kimdir? Musab bin Umeyr'dir değil mi? En büyük mimar. Musab'ın Musab olmasında da bir mimar vardır arka planda. Kimdir? Habbab bin Eret. Bu sahabeyi unutmayalım. Nedir peki mesele? Bir gün Musab bir işi için Habbab bin Eret'in demir dükkanına doğru gider. Biliriz ki Habbab eskiden köle olan sonra azat olmuş bir sahabedir. İslam'ı kabul etmiştir. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam'ın getirmiş olduğu daveti kabul etmiştir. Ve sonrasında Musab onun dükkanına doğru giderken Habbab onu görür uzaktan kendisine doğru geldiğini ve Musab'ın kendisine doğru geldiğini, dükkana doğru geldiğini gördüğünde hayallere dalar. Acaba Musab'ın İslam olması, Müslüman olması nasıl olur diye böyle kendince hayallere kapılır. Vardır değil mi kendi hayatımızda da acaba bu adam Müslüman olsa ne güzel olur dediğimiz kişiler. Acaba bu İslam'la tanışsa ne de yakışır, ne de şerefli olur diye düşündüğümüz kişiler. Habbab bin Eret hayallere daldı gitti. Musab onun dükkanına girdi. Selamlaştılar. Habbab bin Eret araları çok iyi. Muhabbetleri çok iyi. O öyle hayallere dalmışken Habbab bin Eret elini yaktı kızgın bir demirde. Musab dedi ki senin elin yanmıyor mu? Yani öylesine kendisini kaptırmış ki onun İslamlaşması için Habbab bin Eret çok güzel bir cevap verdi kendisine. Nerede peki? Benim içimdeki ateş yanarken elimin yandığını hissetmedim dedi. Musab dedi ki acaba senin bu şekilde içini yakan şey nedir? İçini bu şekilde köze çeviren şey nedir diye sordu. Musab dedi ki acaba içimizdeki ateş aynı mı? Kendisinin de içinde bir ateş var. Kendisinin de içinde bir düşünce var. Çıkamadığı bazı sorular var. Habbab orada bu sorusunu fırsat bilerek ne yaptı? Ona orada İslam'ı anlattı. Bütün genişliğiyle İslam'ın ne olduğunu orada Musab bin Umeyr'e anlattı. Musab bin Umeyr onu dinlemeye başladı. Onun söylemiş olduğu şeylerin içerisinde kayboldu aslında. Ve sonra Musab şunu gördü orada. Benim noksanlığın tam olduğu nokta burası ve onu dolduracak şey de buymuş diyerek kendi içinden geçirerek orada Habbab bin Eret'in anlattıklarının hepsini kabul etti. Ve Habbab bin Eret orada anlattıklarıyla gerçekten Musab bin Umeyr'in gönlünü fethetti. Kalbini fethetti. Ne yaptı? Onun içindeki yarayı fark etti. Onun içindeki boşluğu fark etti ve orayı doldurmak için ona bir şeyler anlattı. Ve ne yaptı Musab bin Umeyr? Orada onu dinleyerek bunu kabul etti.